Kaptan Tsubasa Ace videoma hoş geldiniz. Dün Rüya Ligi haftalık resetini aldı ve gördüğünüz gibi 30 bilete geldik. Oyun gayet bonkör. Sano'yu C artıya getirdik. Taçı maçı bu defansları fazla kasmadım. Hikaye modunun alalım. Bunu da alalım. Hikaye modunu çok kasmadım. Burada şu taktik kısmı bilen varsa bunu tek tek oynatmak da istemiyorum. Çok zaman alıyor. Ücretsiz olarak bir bunu otomatik geçme biletli falan bir şey var mı? Çünkü altın taktiği parçacığını veriyor falan. 3 yıldızda yaptığım için 9.'yu. Şurada bir bölüm var. Bu değil ya. Nerede işte ha? Bu Perk Plan diyor. 288 altın top enerji futbol fit 10 99 trial request per day. Bu ne oluyor bilen yazsın bana. Bu skip tiketi nasıl halledeceğim? Onu bilemiyorum. Çira'nın bir görevi kaldı. Sano'nun 5 görevi. Chitazume'nin bayağı bir görevi var da açılır onlar. Hemen Rüya Ligi'ni kasalım. Oynuyorum. Çok da zevkli. Rakipte Izawa var. Gerisi boş. 5-6. gün herhalde bugün. Çok güzel bir ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum.
Keşke Victorino banner'ında Victorino'dan önce bir SSR oyuncu daha bulsaydım. Bu defa aynı hataya düşmeyeceğim. Eğer Misugi gibi bir oyuncu çıkarsa 3-5 tane dosyasını alıp çalımla şuta verdikten sonra yapacağım.
俺は必ず得点するんだ。
Sano ama Izawa'ya takıldık. B Izawa adamda. Reis ya reis. Hajime Tachi aç ortayı. Ortanın seviyesi bayağı yüksek.
俺に騙された。
Kafayı vuruyor. Kalede kova olduğu için Sano yine golü atıyor. Reis. Ya ben iki tane hesap açmıştım. Birinde Misaki vardı. Sano'yla devam kararı aldım. İyi ki Sano'yu seçmişim. Victorino'nun çalımı bir olduğu için rakibi geçemiyorum ya. Adamın kısa pasıyla <laughs> tackle'ına verdi oyun ya. Şu rastgele işi çok uyuz ya. Seviyesini düşük tutup bekleseydim daha iyiydi ya. Canavar gibi oyuncu Victorino. Hemen otomatiği bırakalım ve maçı daha hızlı bitirelim. 169 Dream Bounty'mizi de aldık. Bakalım rakip D seviye, biz de aynı. Victorino'su, Kazuo'su, Torino'su, Galvan abi 2, 3, 7 tane SSR var adamda. Biz fakir. 2 SSR. En başta bir SSR daha veriyordu yani. 6 ay önce cihaz yetseydi bunu oynardım ya. Yeni transferde 4 güne gelir.
100 bileti bulduğum anda atarım transferi. Güzel bir. Benim şu an orta sahaya ihtiyacım var. Çok gerekli orta saha. Şöyle bir Misugi gibi güzel bir orta saha, Tsubasa gibi.
俺に騙されたんだ。
Öyle bir oyuncu istiyorum. Defans istemiyorum abi. Eser oyuncular daha kolay gelişiyor. Altın top günlükleri alıyorum. Biriktiriyorum. Sano aldı topu. Ramon Victorino. Victorino çalımı atar mı? Attı. Animasyonlu çalım değil ama olsun. Ağzının içinden Nakanishi'ye vuruyor. Nakanishi diyor dur orada, şutun düşük. Ama
させるか。俺は必ず
Sano niye sen follow up yapmadın Sano? Sano aldı. Narita verdi pası. Hajime Tachi. Hajime Tachi hızını alamadı. Taca çıktı. Tachi Tachi'den topu alamadı. Narita, her şeyimiz sana bağlı. Narita kaçırma Tachi. Narita reis aldı. Verdi Tachi. Tachi. Tachi gidiyor. Verdi pasını. Sano. Sano vuruyor. Nakanishi içeri almaktan başka bir çaresi kalmıyor. Misaki Sano Torino'dan çat diye aldı topu. Ramon Victorino. Panter. Uruguay'ın Panteri. Attı çalımını. Panter şutunu da vuruyor. Nakanishi yine tuttu. Sano ben buradayken gol yiyeceksin diyor ve Nakanishi'yi avlıyor. İkinci galibiyetimizi de elde etmiş durumdayız. Ve Championship Cup 2'ye yükseldik.
Bu hafta daha da yükselebilirsek 300 altın top, 16 standart bilet ve 2 tane de altın bilet alacağız. Günlüklerle falan 22 bilet 55 bilete geliyoruz. Güzel. Son ya abi bu süpervizyon çıkma ya. Bakıyoruz hemen rakibe. Zayıf. Kat gelirse katsa da atarım da o altın topta gelir büyük ihtimal. Standart banner. Sodaya falan atmayı düşün. Tamam, güzel defans da. Öncelikle abi gol hattını sağlamlaştıralım. Mamoru Izawa, Narita, Tachi. Tachi gidiyor. Tachi ortaya açıyor mu? Kişi de aldı ama Sano bırakmaz onu. Sano diyor kanın yerde kalmadı Tachi. Sano'ya açtı ortayı Tachi. Sano kafayı vuruyor. Kaleci çok düşük olduğu için rakip Ishida ile oyun kuracak. Sano Izawa'dan alamadı topu. Bizim Izawa Sano'dan alamadı. Ishida, Sorimachi ama Nakayama diyor neredesin? Nerelere gidiyorsun? Sano çalım attı. Ramon Victorino'ya pası ulaştırdı. Victorino Nakayama'ya mükemmel bir çalım attı. Uzaklardan bir anda dribble yapıp ceza sahasının içine girip Tsuji'yi avladık. Ishida. Izawa. Sano aldı topu. Tekrar Victorino. Victorino çalama attı. Gole doğru gidiyor. Panter şutunu da Takasuki'den güzel bir hareketle kaçıp golünü attı. Uruguay'ın Panteri. Ve üçüncü maçımızı da kazanıyoruz. Rüya Ligi'nde emin adımlarla yükseliyoruz.
Burada her gün mağazayı kurutuyorum. Öncelikle bu rare oyuncuları alıyorum. Şu silver boot'u alıyorum. Altın ayakkabıyı da alıyorum. Şurada işte Misugi gelse gördüğünüz gibi Matsuyama Misugi her gün kasacağız. Hemen abi Sano için bir dosya daha alalım. Burada dikkat edin. Önce alacağınız oyuncuyu seçin. Hadi kafa topuna gel. Kafa topuna gel.
全国大会の優勝旗は俺たち平戸中が取るんだ。
Abi tackle'a geldi ya. Maxlanacak herhalde adam ya. Bunları kasacağız. Defansı şu Nishino, Masao, Takeshi bunları da kasacağım. Kunachi'yi 3 yıldız yapacağım bugün. Bakalım online'ında oynayalım. Burada rare taktik veriyormuş. Oyuncu bulabilecek miyiz? Abi adam S plus ya. Yenileceğiz arkadaş. Pro Lig'de limit yok mu ya? Adam dizmiş abi takımı. Şuna baksana. Hernandez'i, osu busu. Offline oynanan kat mat SS ya. Taçiler maçiler. Ota mı oynatıyor?
そ見してていいのかい？
Elle oynanmıyor mu bu ya?
楽だな。
Lan oğlum ileri at pası bari. Bot. Geri zekalı bot. Lan taçı boşta lan mal. Abi adamın S Plus takımı var ya. Gol atamadı. Şimdi atar ama.
俺たちの特技だからな。
Ulan bir eşit bir şey de gelmedi ya.
よそ見してていいのかい？
Vallahi bu modu 3 ay sonra falan oynamak lazım. Rakibe bak ya. Bu kadar adaletsiz bir eşleşme mi olur abi?
俺は必ず得点するんだ。
Yani bu maç pro dedik de abi bu kadar prosunu beklemiyorduk ya. Hem bu da otomatik bir modmuş. Bu pek hoşuma gitmedi. Ödülleri güzel olabilir ama offline olanı daha iyi.
俺は必ず得点するんだ。
Baksana bizim bot top sürüp duruyor. Versene lan pası. Yenildik zaten, yensek gol atsak şaşarım.
Videoyu da bununla bitirelim abi. Adam yani S Plus takımla geliyor. Neredeyse adam gibi bir takımla işte lan. Ya abi yine S Plus'ta işler delirtir adamı. Biz 6 günlük takımımızla gittiğimiz yere kadar offline'da gideriz. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Kaptan Tsubasa S videomda görüşmek üzere.